Arada böyle güzel dereler çok denk geliyor. Koştuğu zaman böyle at at nalı gibi dım dım dım.
Böyle ayı gibi tap tap tap.
Kuzular, tuğlular. Beş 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 beş. Merhaba arkadaşlar. Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Beşu nereye gidiyorsun oğlum? Köpek sürüler var arkamızda. Onlar da göç gidiyorlar yaylalara. Onların köpekleri havlıyor. Hırçu beşu palaz bir anda harekete geçiyorlar. Bugünkü yolculuğumuza Köse Dağı'nın yanından devam edeceğiz. Baya yüksek, baya heybetli bir dağ. Dibinde derin vadiler var. Bu tarafta Eleşkirt Ovası var. Şöyle göstereyim. Yalnız köpekler havlıyor. Bir köpeklere doğru bir gidelim. Ha, köpekler. Kasu dayıgilin köpekleriymiş. Çor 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 çor. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Çor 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 çor. Gel oğlum gel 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 hadi. Sarsılmaz gel. Çor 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 çor. Hepiniz tek, hırçu yek. <laughs> Hırçu çok kafa tutuyor köpeklere. Gerçekten hani yapısı gücü de buna el veriyor yani. Şimdi bir bir hayvan olsun, bir insan olsun, eğer mesela gücü el vermezse onun pek fazla yapabileceği bir şey yok. Ne kadar cesaretli de olsa sonuçta ortaya bir güç koymalı. Hırço'da da bu var yani, bu hem cesaret var hem de güç var. Evet, şimdi arkadaşlar Şah yolundan devam edeceğiz. İşte sabah koyunları bir tur doyurduk. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz bir süre. Ama şu dağ gerçekten güzel bir dağ. Hep merak etmiştim bu dağı. Böyle tepeden dağa bakmak. Şimdi hep ovadan izliyorduk da burada Ağrı'dan geçerken ta Erdiş dağlarından bile görünüyor. Erdiş'in dağlarından, ama yakından görmek ayrı bir duygudur yani. Arkadaşlar maşallah bu körpe kuzularımız ne kadar büyümüş değil mi? Bu kure kuzum, alaca kuzu nasıl iri bacaklı boy atıyor. Bu koyun olduğunda var ya arkadaşlar, böyle kocaman bir koyun olacak bu. Yani böyle inşallah sağ salim Büyüsün. Kocaman dev gibi bir koyun olacak. Şükür arkadaşlar bu delibaş hastalığı, delibaş da değil aslında, bunu veterinerlere danıştık. Bu enfeksiyon, enfeksiyondan dolayı böyle oluyor. Bir enfeksiyon ilacı verdi bize. Babam da geçen getirdi. O ilacı şüphelendiğimiz kuzular, yani tuhaf hareketi olan kuzulara uyguluyoruz. Şükür hepsi de gayet e, hemen hızlı bir şekilde kendini toparlıyor. Hatta bir tanesi geçen hiç koyundan ayrılıyordu, yani farklı yönlere gidiyordu. Şu anda yani ilacı vurduğumuzdan yaklaşık üç saat sonra koyun hiç artık daha hiç şüphe bile çekmedi. Yani kuzu tamamen kendine geldi arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşuna çıkarmasın. Bizim de inşallah emeğimiz boşa gitmez. Bir koyunu arkadaşlar bir yılın boyunca besliyoruz bir tane kuzu alabilmek için. İşte o kuzu da öyle boşa gitti mi bu sefer bir yıllık emek boşuna gidiyor. Yani işte bunların bu delibaş hastalığıyla bir toplu mücadele olmalı. Yani insanların komple bilinçlenip köpeklere birer tane tenikür. Aynı ayda bir tane versen ne olacak? Böyle bir parça ekmeğin içine koy, bir parça sucuğun içine koy. At köpek yesin. Al sana tertemiz doğa, tertemiz hayvan. Tabii yabandan da az bulaşır yani yabandan ne kadar bulaşacak ki? Bu tarafta arkadaşlar artık Kağızman Sarıkamış sınırı. Artık Kağızman ilçesini geçtik. Bu sefer de Sarıkamış'ın dağlarını, Sarıkamış'ın bir dağları da bu tarafta, yani sadece işte Allah Ekber'den ibaret değil Sarıkamış. Arkadaşlar bu taraf burada işte Başköy var, Armutlu var, Baloğlu var. Bu arkada Çermeli var, Ortakale var. İşte Sarıkamış'la Kağızman'ın işte köyleri burada yan yana. Şu hemen ileride de arkadaşlar e, Horasan'ın köyleri var. Hatta iki sene çobanlık yaptığım bir dağı buradan görmek tekrar güzel oldu. Şu en en uzakta iki tane tepe görünüyor ya arkadaşlar. Şu, tam şu parmağımla gösterdiğim yerde. Orada Mağaracık köy var. Orada iki yıl çobanlık yaptım. Ee, gerçekten o dağları yeniden görmek, uzun yıllar sonra tekrar o dağları görmek ayrı bir hissiyat, ayrı bir duygu oluşturuyor. Ee, işte çocukluğumuz öyle geçti bizim. Dağlarda, çobanlıkta. Ee, Zorluydu ama bir yandan da güzeldi. O köyün hemen yanında da Arpaçayır köyü var. Orada da bir hala o zaman çobanlık yaptığımız zaman iki bin, iki binli yıllar, iki bin iki iki bin üç o zamandan bile hala arkadaşlarımız var. Kasım diye bir arkadaşım var. Ona da buradan selamlarımı gönderiyorum. O da hala o köyde. Evet, güzel günlerdi. Zor günlerdi ama güzel günlerdi gene de. Şimdi koyunlar, kuzular biraz yorulmuş. Şu ileride bir çay yapıp içeceğiz. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Çor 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 yapma hırço. Bu hırço bela olmuş ya. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Baş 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 baş. Çor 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 çor. Halika suala gel gel. Sarsılmaz, sarsılmaz. Tam kurtçu olmuş sarsılmaz. Ayı kovalıyor. Hangisini? Bunu sokakta buldum. Bu palaz bizim enikti. Hırçu da bir enik getirdik. Beşu da Hasan amca verdi. Beşu bir sene <laughs> Beşu, Beşu bir sene senin yanındaydı Kasım amca.
Ha.
Bir sonbahar koyun otardınız. İki, hatta iki yıl. Beşu nasıldı? Marifetlerini biraz bize anlat.
Ya başı bir tanedir. Başı yani bilmiyorum daha köpeği bile başını görmüyorsun.
Yani Beşu gibi köpek yok, görmedin değil mi?
Yok, görmüyorsun. Aa, baksana ayı gibidir.
Kurtlara karşı nasıldı?
Ha?
Kurtlara karşı nasıldı?
Oo, kurtlar böyle bağırıyor, böyle sıkıyor. Sıkıyor da ama böyle yapıyor.
<laughs> Bu kurt da boğmuş ha Kasım amca.
Ha?
O yüzden o kadar iyi kurdu biliyor yani.
Biliyorum, biliyorum.
O zaman hatırlıyor musun? Bizim bir tane çomar vardı.
Ha.
Çomar sizin yanınızda öldü.
Ha.
Bir tane bu, bu ilerideydi değil mi?
Onun kardeşimdir da o büyük beyaz.
Ha, Palaz'ın kardeşi.
Halas. Ha.
Nasıl öldü o?
O valla bilmem bir de bir hastadır.
Ciğer rahatsızdı değil mi?
Ciğerinde biraz programı var.
Hmm.
Ha, o dünyaya gitmiş. Yine
Palaz tek kaldı, o birkaç gün neler yaşadınız?
valla kurt her gelir her gece bir tane tutuyor.
Tutuyor da.
Ha valla.
Ne kadar koyundu?
Ee, iki yüz bin, iki bin, iki yüz.
iki bin iki yüz koyun.
Ha.
Ha, bu Kars'ın dağlarındaydınız.
Ha, aynı bu yaylada.
Bu dağdaydınız.
Ha.
Kurtlar hep geliyordu değil mi?
Ha, kurt akşam gelir bir tane alıyor götürüyor. Alıyor götürüyor.
Ne oluyordu? Palaz ne yapıyordu?
Palazı'da bir de Hamit Karadağ gitti.
Sokaklardan top, köpekleri toplamış dört beş tane getirdi. Bir de dol çıktı.
Hı.
Aa, hepsi kaçtı gitti.
Palaz ne yapıyordu? Palaz kurt geldiğinde
Palas tektir. Palas ne yapacak Palas? Palas tektir.
iki bin iki yüz koyun gece şevine kalkıyor.
Ha. Gece e, tek köpek.
O zaman da yağmurluydu sonbahar.
Ha, daha iki ayı gitti de.
Kasım amca kurt o zaman bir tane koyun da kapmıştı. Nasıl oldu o?
Ha. Valla bu köpek tektir.
Palaz.
Palas tektir. Baktım gece karanlıktır. Aa, bir de peşine gitmiş. Baktım bir tane daha dolamış. Bir koyun tutmuş. Geldi baktım bir tane koyun yine mırdar olmuş.
Hmm. Ha. Ama Beşu ondan sonra geldi. Bir de Gırcı geldi.
Ama ya gece geldi zaten gece idare gecedir.
Neler oldu o zaman?
Bu da Palas mı demiş?
Heh.
Ha.
Palaz.
Aa, Palas çok iyi köpektir. Yani böyle köpek bulamazsın.
Beşu geldiğinde neler oldu?
Ba Başı geldi.
Beşu geldi.
Başı zaten yani bilmiyorum daha Halfeti'de böyle köpek yoktur.
Ha. Kasım amca o zaman şimdi yaşlanmış. O zaman koşuyordu.
Ha, ha gençtir o zaman böyle deli baba gibidir.
Hani at gibi koşuyordu. Koştuğu zaman böyle at at nalı gibi dım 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 dım.
Böyle ayı gibi tap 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 böyle koşuyor.
<laughs> Değil mi?
Ha.
Ama ondan sonra onlar geldi, daha rahatladınız.
Ha, daha rahatladı, biraz okudu, biraz ekmek yedi, biraz daha rahat çay içiyor. E, baktım o köpek gelmedi. Biz de baktım, ha, acaba buraya tutur mu, acaba arkada tutur mu?
Tabii tabii.
Gecedir.
Bir de bu derelerde, bu şeylerde.
Ha bu aynı derede burada böyle de.
Hmm.
Zaten ben burada otururdum. O bu kayanın üstünde.
Ha o kayanın öbür tarafı.
Da, ha o kayanın var ya, o biri de o.
O kayanın öbür tarafında. He he he. O öbür dik olan dağ.
Ha, ha.
Aynen.
Yani burada biz bir ayda çok neler çektik. Zor çektik.
Neler?
Ha valla köpek çoktur.
Zordu değil mi?
E, kurtlar çoktur var.
Hmm. Peki çomar varken neler oluyordu?
Ha?
O palazla çomar ikisi varken.
Varsa daha köpek bu memlekette şey bu ovaya o ovaya da şey yapmıyor.
O çomar ölmeden neler oluyordu mesela?
Yoktur daha.
Kasım amca peki çomar da palazın kardeşi, eşi.
Ha.
O ölmeden önce mesela kurt nasıl geliyor muydu? İkisi tekti de iki bin iki yüz koyuna.
A, abi bir tektir. Baktı o geceler şey yoktur. Kurt yumurt yoktur. Hala sıcaktır hava.
Evet.
Çok güzeldir. Hava çok oldu. Bir ay geçti daha hava soğuk oldu.
O da ciğerinden rahatsızdı.
E, ciğerlerde biraz programı var, rahatsızlık var. Aa, baktım gece e, çağırdım çağırdım geldi, köpek yoktur. Bu tek kaldı.
Hmm.
O biri geldi dedi Mehmet abi. Hamid Hamid zaten köpeği e, bir koyun bir kuzu bir köpeğe vermiş.
Evet.
Dedi ki bu bu köpek gelir burada bu mıtkada burada Bırakmıyor.
Evet.
Ha, baktım o da dol çıktı.
<laughs>
Hamit bu köpek dol çıktı. E ben ne yapacağım? Ben dedim git bir tane beyaz e, şey vardı. E, gıcı vardı.
Gürci.
O gıcı da getir. O biri getir.
Beşuy.
Beşo'ya getir. Baktım Beşo getirdi, Allah razı olsun Beşo'ya.
He.
Beşo da geldi, biz daha rahat da oturduk.
Rahat uyudunuz, rahat yemek yediniz.
Ha, ekmek yiyor, çay içiyor.
Kasım'da insanın psikolojisi bozuluyor değil mi?
Tabii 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 ya böyle koy.
Mesela koyunu yayıyorsun, şimdi köpeklerin sağlam oldu mu zaten önü arkayı önden gidiyorsun, arkayı kanatları hep onlar kontrol ediyor.
Ha, zaten kurtlar bir koyun tutuyor, bir de perişan oluyor.
Evet.
Acaba ne yapacağım? Bu koyun nasıl
Tabii tabii hayvan ölüyor daha da bitiyor o hayvan daha.
ha, bitiyor. E Mehmet abi de yalan söylüyorum. Dedi ki kurt tutmuyor. Ayı götürüyor.
He.
Ha, daha ne yapacağım?
<laughs> Vallahi.
Evet.
Kasım da İşte böyle maceralar yaşamışlar.
Evet.
Kasım amca iki bin on sekizde değil mi o zaman?
Evet.
Evet, iki bin on sekizin sonbaharıydı. İşte koyunlara gidiyordu, bizim koyunlarda Hamit amca. Aynı gene böyle sürü sonbahara gidiyordu.
Ha. Ha.
O zamanlar işte öyle bizim Palaz'ın eşi Çomar ölünce e, Palaz tek kalmıştı. Bu, bu aynı böyle kırık arazilerdir. İlerideki günlerde göstereceğim oraları. E, böyle yani kurdu da çok kötüdür buranın. Çok fenadır kurdu.
Tabii hareket ya. Burası hep ayı ormandır. Burası kalanıktır.
Evet.
Burası dağdır. Böyle öyle.
Ha vallahi. Kırık araziler işte bayağı bir zorlanmışlardı.
Evet.
Ondan sonra e, Hamit amca birkaç tane köpek getirmiş. Onlar da işe yaramaz çıktı.
Sonra zaten getirir tor çıkıyor.
E, o,
Baktım dedi bu ilk köpektir.
onlar işe yaramayınca bu sefer de e, Beşu geldi, Gürcü geldi.
Baktım ha, Beşo geldi zaten, Allah razı olsun Beşo'ya. Beşo iyi bana destek veriyordu.
Destek oldu. Evet.
Da o zaman gece bir rahatta yatıyor.
Uyudun, tamam. Teşekkür ettim Kasım. Hadi gidelim çay içelim.
Yok, yok başka.
Gel yemek yiyelim, çay içelim ya.
Yok. Tamam.
Yolumuza devam ediyoruz. Arada böyle güzel dereler çok denk geliyor. Buranın suları çok güzel. Çok suyu var. Aşırı bol su var. Koyunlar bazen böyle şu ot var, şu sarı. Bu otun ismi zezepik. Böyle sarı sarı çiçekleri var. Genelde suyun bol olduğu, genelde gözelerin olduğu, yani suyun, suların yer altından çıktığı yerlerden çok çıkıyor bu, bu çiçekler, bu otlar. Ee, koyunlar şimdi güzel bir suyunu içsin. Biraz daha dinlensinler. Biraz da otlasınlar. Ondan sonra arkadaşlar yolumuza bu kayalıkların yanından geçip yolumuza devam edeceğiz. Hava da bozdu bayağı. İnşallah hava durumu yağışlı gösteriyor. Ee, inşallah güzel bir yağmur yağar, böyle bir ortalık şenlenir yani. Birkaç gündür hava bozuyor bozuyor, tam yağacak. Tekrardan Şey rüzgar çıkıyor. Çok aşırı bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Biraz belki videolarımda e, anlamışsınızdır. Ben mikrofon kullanıyorum. Mikrofonu böyle koynuma koyuyorum, saklıyorum. Ne kadar muhafaza etmeye çalışsam da hem bulunduğumuz rakım çok yüksek hem de aşırı bir rüzgar esiyor yani. Bu yıl özellikle bu, bu yıl aşırı bir, aşırı bir rüzgar esiyor. Bu rüzgardan dolayı da biraz ses kalitesi düşüyor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Benim beşik koyunum, anlı beyaz koyun, beşik koyun bu sene de ikiz doğurdu. Her yıl ikiz doğuruyor. Çok güzel kuzular var. Bu sene iki tane beşik var. Aynı annelerine benziyor. Çok güzel. İki tane onları da damızlık bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu eşek sabahtan beridir gelmiş bizim koyun içine girmiş. Sürekli koyun içinde eşekleri kovalıyor, kovalıyor, durmuyor. İp de var böyle boynunda. Belli ki bir sürüden falan kaçmış da. Ben bunu şimdi diyorum bir yere bağlayayım, yazıktır hayvan kurt yer, bir şey olur. E şimdi kendimle beraber <laughs> sabahtan beri böyle bir ben alıyorum, bir Müslüm alıyor, bir Erdal'a veriyorum. E şey, bıktım artık eşekten. E ben bunu ne yapacağımı şaşırdım vallahi. Eğer bu videoyu izleyip de buralardan <laughs> eşek kaybolan varsa hani ulaşsın ya da inşallah sahibini görürüm yani. Vallahi rezil etti bizi bu eşek ya. Şimdi bakayım buralarda az, az önce bir kişi gelmişti. Baju baju ha baju. Hele bunu bajuya vereyim götürsün yani, başka ne yapalım bunu? Kuzular, toğlular. Hani oynuyorlar vallahi, kopup gidiyorlar. Keyifleri yerinde. Ondan sonra çırtık atıyorlar. Oğlum çırtık atmayın lan. Hadi canım, hadi canım yukarı, hadi. Hadi. Kuzular öksürüyor işte. Yukarı doğru da oynuyorlar maşallah. Bu gece burada konaklayacağız. Bu taşların burada. Üst tarafı kapalı. Bu taraf hemen sırt. Yani kurt oradan gelmeye çalışsa koyunlar kaçar. Köpekler tabii önceden sezer. Koyun yatağını böyle seçiyoruz genelde. Altı biraz düz, düzlük, üst tarafı biraz kapalı. Yani böyle biraz tepe olmalı, kayalık olmalı. Genelde bu şekilde seçiyoruz. Ee, şu anda eşeklerimizin yükünü açtık. Ee, mesela günlük yiyeceklerimiz, köpeklerimizin ekmeğini verdik. Hepsi burada. Eşeklerin yükünde köpeklere ekmek veriyoruz arkadaşlar biz. Ee, arpa unuyla, normal unla karıştırılmış e, ekmek. Koyunlar bu gece burada yatacak. Şimdi birazcık buralarda otluyorlar böyle. Koyunlar doyacak. Ee, Doyduğu zaman rahat rahat gelir yatarlar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu ayı videosu vardı. Ayı videosu e, paylaşmıştım. Şu üstteki video bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Üstte çıkan video. Orada bütün köpekler bir anda ayının peşine koştular. Beşo da farklı yöne koştu. Şimdi Beşo'nun niye farklı yöne koştuğunu ben size anlatayım. Beşo hele gel. Beş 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 beş. Beşo. Beşo arkadaşlar çok tecrübeli bir köpek. Ee, mesela şimdi ilk ayı geldi. Sabah vaktiydi. Baktık birkaç tane koyun böyle kulağını kaldırmış o sırtın. Aynı böyle bir sırttı zaten. Sırtın oraya bakıyor. Ee, biz de ben de böyle ıslık çaldım, dedim koyunlar dönsün kahvaltımızı bitirelim. Neyse o arada arkadaşlar baktık e, birden köpekler o tarafa doğru kaçtı. Neyse ben e, telefonu çıkarıp çekim yapmaya başlayana kadar diğer köpekler ayıların peşine koştu. Beşo ise arkadaşlar aşağı doğru koştu. Şey, o koyunların ilk kaçtığı yön var ya, oraya doğru koştu. Yani Beşo ilk önce acaba orada ikinci bir tehlike mi var? Çünkü koyunlar ürktü orada. Bir de yani acaba orada kurt falan bir şey, bir koyunu mu tuttu falan diye direkt oraya saldırdı. O ardından diğer tarafa döndü. Tabi o arada e, ayılar baya bir hızla uzaklaştılar. Köpekler hırçıyla Palaz da döndü. Palaz çabuk dönüyor koyunun içine yani. Palaz koyunu terk etmiyor. E, hırçıyla sarsılmaz baya bir gittiler. Yani yaklaşık diyebilirim bir on on beş dakika sonra geldiler. E, bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu da size biraz böyle aydınlatmış olayım. Ee, eşeklerimiz de bu arada birbirlerini temizliyorlar. Şu anda şu boyunlarını, ikisi de birbirinin boynunu temizliyor. İkisi dost oldular. Süpermen'le Behman dost olmuşlar. <laughs> Eşeğe Behman deyince Müslüm kızıyor. Ee, şey oluyor, gülüyor arkadaşlar, gülmesi geliyor. Onunla ilgili bir hikayemiz var. Bir gün paylaşacağım. Beşo. Beş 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 beş. Kasım amcagilin eşeği bu eşek. Ee, çok böyle sürekli geliyor, eşeklerle oynuyor falan. <laughs> Çoğu nasıl koşuyor? Çor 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 çor. Palas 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 palas. Gelin. Evet arkadaşlar, bugünümüz böyle geçti. Müslüm'ün de sizlere çok çok selamları var. Yorumları o da sürekli okuyor. Evet arkadaşlar, bizim bugünümüz böyle geçti. Bu videoyu da ben böyle bitiriyorum. Ee, İnşallah arkadaşlar bu gece bol bir yağmur yağar. Çünkü gerçekten yağmur hasretiyle kavruluyoruz. İnşallah güzel bir yağmur yağar. Dağlara, bu taşlara, bu hayvanların rızkı için inşallah güzel bir yağmur yağar. Ee, bir sonraki videoda inşallah yağmurlu, böyle yağmur sesiyle e, dolu olan bir videoda sizin karşınızda olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.